Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda 3 malzeme ile pekmez tatlısı yapacağız. 1 bardak üzüm pekmezi, 3,5 bardak ılık suyu tenceremize boşaltıyoruz. 1 bardak unumuzu da ekleyip orta ateşte karıştırarak pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar tatlımızı pişiriyoruz. Pişirdikten sonra kaselerimize doldurup ılık bir şekilde servise hazır. Soğukta yenilebilir. Ben üzerine ceviz ve Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Süsleme size kalmış arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.